Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine başımıza olaylar, olaylar, olaylar geliyor. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz aracın ben videosunu çekmiştim. Enjektörü vesaire, turbo borusu vesaire. Bunları yaptım. Topladım arabayı. Müşterimiz dedi ki alt takımı da yap. İki tane Z-rod değiştirdim. Bir tane rot başı, arabayı rot ayarına gönderdim. Araba istop etti. Daha çalışmaz oldu. Lan ne oldu derken yolda işte crank sensörü değiştiriyor. Tabi OBD cebimizde taşımadığımız için hiç bağlamadık OBD'ye. Ne olduğu belli değil. Meçhul. Ama bu arabaları sürenlere şunu size tavsiye ediyorum. Kesinlikle cebinizde bir OBD gezdirin. Küçük de olsa bir yani en azından arabada ne arızası olduğuna bir bakın. Ya iş ciddi anlamda elektroniğe girdiği zaman hani insanlar diyor ya siz ne yapacaksınız diye. Biz zaten bunlarla antrenmana başladık ki bu araba şöyle göstereyim size 2006 model C-Max. 2006 model C-Max olmasının bir şeyi yok. Bu Peugeot Citroen PSA grubunun ve Ford grubunun kullanmış olduğu 1.6 HDI yazılımından tutun da, beyinlerinden tutun da, müşürlerinden, enjektörlerinden tutun da, turbosuna kadar işte ne bileyim 90'lık kimisinde farklı çıkabiliyor ama baktığınızda genetik yapısı 1.6 HDI olan bir motor. Evet, yanlış duymadınız. Biz bununla dün rot balansçıya giderken araç istop etti. Yolda giderken ve bunu bir türlü çalıştıramadım. Yani tamirciliğin vermiş olduğu bu araçlar, hani bazen şunu söylüyorsunuz. Ya abi niye ihtiyar araçlara bakmıyorsunuz? Niye ihtiyar araçlara bakmıyorsunuz? Şimdi bakıldığı zaman bu arabada kabloları, ne bileyim soket yerleri vesaire hep ihtiyar. Yani 2006 model bir araba. İster istemez bunlar şimdi bazı ustalar tarafından söküle takıla, söküle takıla, söküle takıla ister istemez sağda solda işte deformeler oluşuyor. Yani bir malzeme hiç sökülüp takılmasa belki olduğu gibi kalsa ne soket kasılacak ne kablo kasılacak. Belki gidecek 30 yıl ama sonuç olarak bu motorda sökülüp takılıp sökülüp takılıp ister istemez deforme meydana geliyor. Şimdi arabadaki hatayı sizinle paylaşacağım. Ben dedim ki herhalde gösterge göstermiyordur. İşte ne bileyim mazot yoktur. Yanlış gösteriyordur. İhtimal yok. Enjektörleri açıyoruz. Mazot buraya kadar geliyor. Onda hiçbir problem yok. İşte rail hattında bir problem vardır. İşte soket çıkmıştır. EGR hatası veriyordur falan filan derken en sonunda ne yapıyoruz biz? OBD'ye bağlıyoruz. Arızamızı görüyoruz. Sizinle de paylaşacağım. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar arızamı. Enjeksiyon pompa yakıt ölçümü kontrol A devresi sürekli P 0251. Şimdi P0251 araştırdığım zaman, bakın bunlar teknik terimlerdir. P0251 araştırdığınız zaman rail hattı üzerindeki ya rail müşüründen ya da pomponun üzerindeki müşürden arıza olarak çıkıyor. Pomponun üzerindeki müşür de bozuk olabilir veya rail hatları üzerindeki müşür de bozuk olabilir. Burada tamamen tecrübe devreye giriyor. Bu müşürleri değiştirseniz de bu düzelemiyor. Çünkü bu arabadaki hatayı gösterdiğim zaman ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. Durduk yere yani başımıza gelen işlere bakın. Şimdi hemen şöyle göstereyim. Allah'tan bundan kolay gösteriliyor da çekebiliyorum. Bakın arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz mazot pompası, bu da görmüş olduğunuz müşür. Bu genelde bu hatayı ya bu müşürden ya da şurada rail hattı var alt tarafta şu an. Bakın şuradaki müşürden. Bu rail soketini gösteremiyorum ki. Şurada tam dipte bir müşür var. Yani soketine ulaşmak da bir zor. Ondan veriyor. Ama baktığınızda buralar hep kurcalanmış görünüyor. İşte kablolar çekilmiş sağa sola vesaire. Kurcalanmış. Belki motor sökülüp toplanmış. Ben de dedim ki ya şuna bir bakayım. Şöyle bir çeltik bastım. Şurası yırtık. Sonra şöyle bir dokunayım dedim. Bir de baktım ki oho. Hayırlı işler. İşte sağlam gelen araba ne oldu, ne bitti vesaire. Tecrübe sahibi değilseniz bu şekilde elinizde kalabiliyor arkadaşlar. Yani bir kablo koptu, şimdi gel bunu müşteriye anlat. Veya bir kablo koptu, bu arızayı yorumlayamadın, bulamadın. Teknik tecrüben buna yetersiz kaldı. O zaman geçmiş olsun. Veya arıza işte müşürlerdendir gerçekten. Müşürler bozuldu. O zaman yine geçmiş olsun. Durumu anlatamayacak duruma geliyorsun. Bu yüzden biz de bu videoların hepsini paylaşıyoruz. Kimileri gelip yorumlara diyorlar ki ya efendim işte boş boş konuşuyorsun. Ya kanka ben boş konuşuyorsam da kendime konuşuyorum. Başka zamanınız yok mu diyor. Yok benim zamanım. YouTube kanalımdaki aboneler benim için önemli. Ben onlarla bir bağ kurmuşum. Paylaşacağım bunları. Şimdi bu soketten bulup bu hatayı gerçekten giderip gideremeyeceğimize bakacağız. Şimdi arabadaki sıkıntıyı da şöyle göstereyim size. Bu devir sensörü de bakın şimdi o yokken araba ne yapıyor? Şöyle biniyorsunuz. Bu ilk önce bir vurdu. Kütür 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 kütür. Bakın araba çalışmıyor. İşin kötü tarafı şu. Bu araba kütür kütür vurduğunda da arıza lambası yakmıyordu. Şuradaki arıza lambası normalde motor için çalıştırsak çalışsa buradaki arıza lambası yanmıyor. Şimdi bakın hemen buradaki bir sürü arıza vardı. Ben bir sürü soketi çıkartıp taktım. Tekrar böyle bastığımda şimdi de neyi verdi? Aralıklı olarak kızdırma bujisini verdi ama sürekli olarak bu var. Bu soketi değiştirmem gerekiyor. Şimdi böyle basıyorum.
Niye buraya kadar çektim? Bakın devir sensörü de az buçuk yukarı oynayıp aşağı iniyor. Yukarı oynayıp aşağı iniyor ama devir sensöründe bir problem yok. Ne olursa olsun bu makine universal da olsa, en kötüsü de olsa bunu mutlaka kullanmak zorundasınız. Nerede olursanız olun. Artık eskisi gibi vay efendim motoru dinleyeyim, distribütörü az bir avans vereyim, yok kablonun birini çıkartayım, deneyeyim. Yemiyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben o soketten isteyeceğim. Resimlerini göndereceğim. Soketten isteyeceğim. Soketi tamir edeceğiz. Bakalım aracımız çalışacak mı? Aynı hatayı verecek mi? En azından bunu görmüş olursunuz sizlerle birlikte. Ha, müşür değiştirmeden şu konuya girecektim. Bak her zaman çeviriyorum çeviriyorum lafları. Şimdi bunda tesisat çıktı ya. Bu tesisat müşür tarafında çıktı ya. Sizde şu da olabilir. Müşür tarafında çıkmıyor olabilir. Yani gerçekten müşür mü değil mi? Bunu beyinle müşür arası test etmeniz lazım. Bunun beyni de şu aşağıda bir yerde. Gerçekten tesisat mı değil mi? Bunu bir bakmanız lazım. Gözlemleme yapmanız lazım. Müşürü değiştirdikten sonra hala aynı hatayı veriyorsa tesisat beyin olarak gider. Şimdi birileri diyor ki ya efendim bunu yapıyorsunuz ama bir hikaye daha anlatacağım size. Bu farklı farklı hikayelerim oluşmaya başladı. Artık müşteri şikayetleri ve geldiğim zaman müşterilerle alakalı diyalogları da sizinle paylaşmayı düşünüyorum. İçerik daha ne olacak? Hem de muhabbet etmiş oluruz. Güzel olur ya. Şimdi burada yapılacak olan işlem, adam gelir der ki kablo tesisatını gözle gördüm, müşür değiştirmem gerekiyor. Değiştirdim, bir sıkıntı yok, tesisat ölçecek. Aslında bana tam tersi olması lazım. Tesisat burada ölçülebiliyor. Nasıl ölçülebiliyor? Örnek veriyorum bunu 12 volt bir şekilde voltaj görülebiliyor. Ohmometre ile bu tesis soketi çıkartıp tesisatı ölçüp gerçekten çalışıp çalışmadığı kontrol edilebiliyor. Beyinden sonuç olarak bir sinyal geliyor. Eğer bu sinyal yoksa tesisat kısmı ölçülür. Eğer bu sinyal varsa o zaman müşürleri değiştirilir. Neyse ya, bunların daha derinlerine, daha derine inecek yok zaten. Usta kalmadı. Daha fazla daha fazla bu içerikler gelecek. Ben şu soketin fotoğrafını bir çekeyim, göndereyim. Gelsin soket takalım. Marşa basalım, bir çalıştıralım şunu. Stresten öldüm ya. Hadi bismillah. Şöyle gösterelim size. Soketin onarımını yaptık. Hop. Yusuf ustam sağ olsun. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Ya sen de sağ ol Kerem Usta.
Şöyle kapatalım şunu.
Sen kopart, biz hallederiz.
<laughs> Eyvallah. Tabii ben kopartmadım işin kötü tarafı. Aralıklıya döndü arkadaşlar arıza kodu. P0251. Hemen şöyle geçelim kontağa. Aç kapa yapalım. Marşa basıyoruz.
Korkmana gerek yok.
Motor çalışıyor.
Arıza kodlarını yok edelim.
Ve bununla beraber birçok da arıza veriyor. O
Veriyor çünkü hat peşin beraber geçiyor. Emme manifold. Şu hava kütle ölçerin soketini biraz ileri iter misin abi? Eski araba abi, tutmuyor. Tamam mısın abi? Bakın bu da hava kütle ölçerin soketi tam anlamıyla oturmadığı için şimdi bak oturtturduk, aralıklı diyor. Onu sabitlemem gerekiyor.
evet, kalbiniz gibi tertemiz.
Evet, şu an tertemiz. Marşa basalım.
Bir de marşa basıp bakalım.
Kontağı kapatıp açalım. Marşa basalım. Evet. Sadece bu hata var.
Kızmamış kontrol modülü. <laughs> Aldı bu da. Hayırlı olsun.
Sadece bu hata var. Görmüş olduğunuz gibi aracı çalıştırdık. Böyle sıkıntılar başımıza gelebiliyor arkadaşlar. Bununla alakalı bir işlem yapılıp yapılmayacağını tabii ki de soracağız ama zaten araç bize işte turbo borusu kaynaklı sorunlardan gelmişti. Alt takımla alakalı sorunlarla gelmişti. Müşterimiz de değil de araç bizde arkadaşlar. İstop etti ve kablosu koptu vesaire. Bizdeyken oldu bu. Allah'tan yolda vesaire müşterimizin başına gelse, uzun yolda gelse tabii bunu çözmek inanın bana zor olacak. Haliyle insanlar uğraşacak. Bu şekilde hem bir arıza koduna, yani arıza kodu bilgisine sahip olduk, hem de en azından içeriğimiz oldu bizim için de. Şöyle göstereyim. Efsane geri döndü diyebiliriz. Ben aracımı rahat rahat toplayabilirim. Bu gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız, hata kodlarıyla alakalı böyle yaşadığımız problemleri gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyin. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz bir like'ınızı alırız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bence güzel bir iş oldu. Çok fazla uğraşmadık. Uğraşmadığımız için sevindirdi bizi. Durum bu. Hoşça kalın.